Merhaba arkadaşlar, Aşık Çeyiz kanalıma değerli izleyicileri kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma izlemeye devam edersiniz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle yayın hayatına Türkçe'mizde devam eden sevilen İmanet dizisinin başarılı oyuncuları. Halil İbrahim Zeyhan ve sevgilisi Salah tam, çok güzel yepyeni kareleri siz değerli izleyicilerim için özel olarak topladık. Umarız hepsini beğenirsiniz. Sizlerde de diziyle ilgili, sevilen oyuncularımızla ilgili. Yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Kanalımızdaki videolarımızı severek sonuna kadar izlediğiniz için Hepinize teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız arkadaşlar. Hoşçakalın değerli izleyicilerim. Biz sonraki videolarımızda görüşmek üzere.